Efendim merhabalar. Sonunda ne kadar oldu biz video çekmeyeli?
Merhaba, izin verirsen merhaba diyeceğim.
<laughs> Pardon.
<laughs> Merhaba.
Bir yılı aşkın süre sonunda ilk defa bir video ile tekrar beraberiz efendim.
Bir yıl oldu.
Özleştik değil mi?
Evet, özleştik.
Birbirimizi özledik. Şimdi bu gezimizde de Bolu'ya geldik efendim. Bolu'yu gezeceğiz, dolaşacağız. Ee, biz burayı seviyoruz.
Yes.
Sizlerle de paylaşmak istedik.
Hı hı.
Ee, güzel bir hafta sonu. İki günde Bolu.
Bolu.
Rehber tadında gibi düşünmeyin. Biraz daha böyle biz ne yapacağız, nerelere gideceğiz, değil mi?
Yani evet, biz bunu yaptık. Siz başka şeyler de yapabilirsiniz.
Çünkü şey oluyor genelde, bir yere gidiyoruz iki günde böyle az vakitte kendi göreceğimiz yeri görüyoruz. Alta yorumlar geliyor. Ya abi şuraya gitmedin mi, burayı görmedin mi?
Şuraya gidemedin. E, birine gidince öbürü kalıyor bazen.
Evet.
E, onun da gönlü kırılmasın. Bir daha gelmek için sebep oluyor bize.
Kesinlikle.
Yani.
Ufak bir bilgi vereyim. Bolu gezimizde de bizim ulaşım sponsorumuz, yol arkadaşımız Volkswagen Caddy bizle beraber, Caddy ile beraber dolaşacağız.
Kedimi de yanımda taşıyorum.
<laughs> Konuşacak çok şeyimiz var. Görüşmeyeli uzun süre oldu.
Konular birikti Mert.
Konular birikti.
<laughs>
Biz Bolu şu Abant Gölü ile başlayalım gezmeye. Size biraz Abant Gölü'nü göstereyim.
Hı hı.
Orada da birkaç yerde durur konuşuruz. Öyle güzel bir gezi olur. Ne dersiniz?
Vallahi güzel olur. Ben de e, bu gezilerin arka planında neler oluyor, goy goylar ufak ufak video çekmeye başladım.
Evet.
Bakalım maceram <laughs> nasıl ilerleyecek?
Devam ediyor anacığım. <laughs>
Hadi kedimizi bekletmeyelim.
Hadi o zaman. Kediye binelim, gezmeye devam edelim.
<laughs>
Gelin. O sis bastı.
Ay Mert çok güzel oldu.
Sise bak. Bulutun içine girdik. Efendim şimdi Bolu Abant'ın etrafında, gölün etrafında dolaşıyoruz.
Evet.
Bir şey soracağım sana.
Çok güzel.
Türkiye'de kaç tane şehir biliyorsun böyle göl ve ağaçların iç içe olduğu, bu kadar çok göl olduğu?
Vallahi Doğu Karadeniz, Karadeniz, <chuckles> Batı Karadeniz, Bolu.
Karadeniz. <laughs> Ama bence Bolu bu konuda biraz hileli çünkü neler var işte Gölcük var, Abant var,
<chuckles> Çok çok iyi. Sünnet Gölü var, Çubuk Gölü var, Sülüklü Göl var, Düzlük.
Sülüklü Göl, Yedi Göller var. Bu göllerin hepsi ağaçlarla iç içe değil mi?
Abant. Yani evet, hepsi ağaçlarla iç içe, farklı. Çok güzel bir coğrafya gerçekten.
Çok güzel bir coğrafya.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Kesinlikle özlemişiz. Video çekmeyi özlemişiz ama böyle güzel coğrafyanın içinde, doğanın içinde olmayı da özlemişiz.
Video çekmeyi, evet. Ve her geldiğimizde de etkileniyoruz buradan yani. Her geldiğimizde.
Ya etkilenmeyecek gibi mi Allah aşkına siz söyleyin.
<chuckles>
Neyse hızlıca biraz bilgi verelim. Efendim buraya araçla geliyorsanız yirmi dört T L iki bin yirmi bir Eylül ayında yirmi dört T L bir giriş ücreti ödüyorsunuz.
Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
İçeride üç tane otel var işte.
Hı hı.
Neydi? Büyük Abant var.
Büyük Abant Oteli galiba. Abant Palas vardı.
Abant Palace var. Bir tane daha galiba.
Az önce oturduğumuz oydu değil mi? Bir de bir tane daha vardı ama onu affınıza sığınarak unuttuk.
üç tane evet otel var.
Siz bakın.
Bunların kafesi, restoranı, hani bir şeyler yiyebilirler, içebilirler, e, konaklayabilirler.
Hı hı, hı hı, hı hı. Çok keyifli.
Ayrıca sucuk ekmek falan alabileceğiniz yerler var.
Yani evet, piknik alanları da var böyle gösterilen yerlerde.
Tabii. Yazın nasıl oluyor buralar güneşli günde?
Yazın zaten felaket. Yani ama böyle bir alanda mangal yakılması çok önemli.
Tabii yani belirlenen yerlerde, her yerde mangal yapılmıyor.
Kamu spotu yani yazın çok, e, yani çok üzücü bir konu bu gerçekten.
<laughs> Tabii.
Yani buraya niye geldim bilmiyorum ama hani ormanlar deyince bu konuda çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar.
Evet. Kesinlikle. Burada da çok dikkat ediyoruz. Zaten her yerde jandarma var.
Evet.
Ne, şu var, yazın veya güneşli bir günde geliyorsanız çok kalabalık oluyor. Onu bilin.
Çok kalabalık oluyor.
Hani böyle oturacak masa bulamayabilirsiniz. Biz hafta sonu geldik şu an ama hileliyiz havadan dolayı.
Hmm. Evet. Hileliyiz. Hava böyle olduğu için kalabalık olmadı.
<laughs>
Yağmur yağmıyor ama her an yağacağım diyor.
Evet.
Kaçsak mı acaba?
Kaçsak. Biz şimdi buradan e, Abant Gölü'nü de size gösterdik.
Çabuk anlat. <chuckles> Evet.
Buradan Mudurnu'ya geçeceğiz. Abant Gölü'nün içinden Mudurnu'ya giden bir yol var. Orayı çok merak ediyordum.
Hı hı.
Hiç oradan gitmemiştik. Gidelim Mudurnu'da.
Oradan hiç gitmedik mi?
Hiç gitmedik. İlk defa gideceğiz.
Ah, tamam.
Gidelim Mudurnu'da şöyle bir yemek yiyelim. Bir Mudurnu sokaklarını dolaşalım.
Tamam. Tamam. <chuckles> Ya evet işte ben de e, arka plan şey yapıyorum.
Sen de video çekeceksin daha öyle yok. Özlemişim sizi.
E, kamera arkası yapıyorum. Otur.
Otur.
<chuckles> Tam Mert bir şey çekerken böyle hop yaklaşıyorum falan. Çok tatlı şeyler var.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Ah, ah, hadi yağmur yağıyor.
Hadi.
Görüşürüz.
Efendim Bolu Abant Milli Parkı'ndan çıktık, geldik Mudurnu'ya. Mudurnu çok güzel bir yer. Buralara her geldiğimde uğrarım, bir yemek yerim, bir çay içerim. Burası yedi yüz yıllık bir kültürel mirasa sahip bir yer. Dünya mirası geçici listesinde bu kültüründen dolayı. Ahilik kültürü var burada. Esnaf yedi yüz yıldır süregelen bir adeti yaşatıyor. Belki bir esnafla konuşuruz bunları. Eğer anlatacak birini bulamazsak ben size anlatacağım. Merak etmeyin. Bolu'ya geliyorsanız Mudurnu'ya mutlaka uğrayın. Güzel bir yemek yiyin. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Bugün pazarı mı var Buket buranın?
Evet.
Pazarı da gezeriz.
Pazarda var.
Güzel bir cumartesi günü Mudurnu Bolu gezisi olur. Hadi gelin bakalım, acıktım. Kolay gelsin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Ne yemeklerimiz var? Hemen sorayım.
Şöyle buranın yöresel bombay fasulyesi efendim.
Bomba fasulyesi.
Şöyle buyurunuz.
Kocamanmış.
Evet, kocaman fasulye. Şöyle buranın yöresel hayvanlarından dana kavurma.
Dana kavuğu.
Şöyle Arnavut ciğerimiz var efendim.
Hmm, ciğer de var. Oh oh oh.
Evet, diğerleri yöresel yemeklerimiz. Onlar görünürde yok.
Efendim geldik, şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet.
Tabii ki açken olmuyor. Güzel bir <laughs> değil mi?
Mideler, <laughs> mideler bayram etsin.
Güzel bir yemek yiyelim.
Evet.
Biz genelde Mudurnu'ya geldiğimiz zaman bu yürüyüş yolunun ortasında hemen Aşiyan Mudurnu Sofrası diye bir yer var.
Akşam.
Dolması çok güzel.
on üzerinden on.
on üzerinden on.
on veriyorum.
Mantısı da güzel. Burada keş diye bir şey duyabilirsiniz buralara gelirseniz Bolu'ya. Süzme yoğurdu kurutarak değil mi yapılıyor.
Ee, kurutulmasıyla yapılıyormuş. Üzerine de rendeliyorlar.
Rendeliyorlar sonra, çok sert bir peynir.
Evet.
Hoş ve güzel bir tadı oluyor.
Denemenizi tavsiye ederiz buraya geldiğiniz zaman.
Şimdi biz şu güzel dolmaları, mantıları gömelim. Ne dersin?
Gömelim.
Gömelim. Ondan sonra gezelim.
Yani sizsiz gömeceğiz ama <laughs> siz de sonra gelin kendiniz gömün.
<laughs> Ne diyoruz videoda her zaman? Ben şu güzel yemekleri yiyeyim.
Siz de videonun kalanını izleyin.
İşte bu kadar. Efendim size dedim ya, Mudurnu'da ahilik diye bir kültür var. Böyle yüzyıllardır devam eden. Burada da Ahmet abiyle sizi tanıştıracağım. Kendisi yılın ahisi seçiliyor. Bu ahilik kültürünü devam ettiren esnaflardan biri. Ben fazla konuşmayayım, Ahmet abiye soralım ama maskesiz girilmez. Maskemizi takalım, öyle girelim. Gelin bakalım. Ahmet abi merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Ahmet abi, fazla seni yormayacağım.
Evet, buyurun.
Nedir bu ah- ahilik abi?
Ahilik, eskiden ahiler yanlarında aldıkları çırak ve kalfalara mesleğin her türlü inceliğini öğretirdi.
Yani bir türlü eğitim
Evet, ahlaki ve dürüst çalışkan bir esnaf, sanatkar olmaları için öğüt ve dersler verirlerdi.
verirlerdi.
Bu çaba, bu çabaların çarşının, ticaretin, mesleğin, selametin ve gençlerin istikbali için yaparlar.
Terbiye.
Hayır duanın dışında başka bir karşılık beklemezlerdi.
Güzeldi. Abi yani bu yedi yüz yıldır e, kendi çırağını doğrulukla, dürüstlükle, güzellikle, güzel ahlakla eğiten bir sistem.
Bu. Evet, yedi yüz. Evet, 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 evet. O ahilik şey bana nasip oldu işte. Ben Bolu'da bulamadılar.
Nasip oldu.
Burada bir amca vardı, doksan yaşında demirciydi. O öldükten sonra esnaf sanatkarlar beni Bolu'ya şey yapmışlar.
Seni seçtiler.
Volkan beni seçtiler.
Süper. Çok iyi ya.
Heh.
Peki abi şey soracağım sana, lafını kestim de bu ahilik şimdi gençlere eğitmek dedin.
Buyurun. Buyurun.
Günümüzde bu ahiliği devam ettirecek bir alt nesil, bir usta çırak ilişkisi yok değil mi?
Yok, yok. Bir, bir ben kaldım. Bir de kardeşim var. O da yukarıda. O yok.
Yok.
Şimdi eski, eskiden şeyleri çıraklık, biz beş altı sene çıraklık yaptık.
Ne yazık ki
Ustamızdan her şeyi öğrendik.
öğrendiniz.
Şimdi altı ayda berber oluyorlar.
Değil mi?
Heh, bak ben bu dükkan işini bozmadım.
Ne kadar güzel.
Heh, ben bu kuaför, kuaför, ben kuaför değilim.
Doğallığını koruyorsun. Peki
Bak diplomamız var. yetmişte diploma aldık.
Berber Kuaför Federasyonu'ndan diploma.
Ha, belge var.
O günden beri devam ediyor.
Bak, bak şurada, şurada gençliğimizin on beş yaşımızdaki.
Ne kadar güzel ahlak. Yakışıklıymışsın Ahmet abi. Hala yakışıklısın.
<laughs> Sizden beklediğim var işte, bak buraya geçen İsviçre'den geldiler.
<laughs>
Bayan araya araya <laughs> beni buldular.
Ciddi misin? Ya muhteşem.
Ondan sonra bunlar şey turuna çıkmışlar.
Bak.
Heh.
Dünya turuna çıkıyorlar.
Bir beyini tıraş ettirdi. Arkasına da yazacağım. Bana bu kartı yolladı.
Tıraş mı ettin abi?
<laughs>
<laughs> Ya bakın görüyor musunuz?
Bak arkasına yazmış.
Tüm gezimizde sakalım Mudurnu'daki dükkanınızdan daha profesyonel bir şekilde tıraş olmadı. Ya Ahmet abi süpersin. <laughs> Ahmet abinin ününü, ahiliğini, güzel ahlakını, güzel tıraşını bütün dünya biliyor. Mudurnu'ya yolunuz düşüyorsa buradan geçerken bir selam verin Ahmet abiye.
Evet.
Ahmet abi bir...
Başka bir şey istemiyoruz. Tabii güzel gelirse evet, evet, evet.
Değil mi? Ne kadar güzel, güzel bir selam, güzel bir şey. Sana bir şey daha soracağım. Bu ahilikle ilgili bir dua varmış galiba, cuma duası.
Buyurun.
O nedir abi?
Var cuma. Dün geleydiniz burada.
Ah be, kaçırdık.
Dün, dün saat on ikide sela verilir. Seladan sonra herkes bilir zaten.
Hı hı.
Toplaşır boydan boya buradan helva dağıtılır, hayır dağıtılır, çikolata dağıtılır, her pilav, pilav dağıtılır.
Boya dua ediyorsunuz. Bir daha cuma geleceğim abi, bunu görmem lazım. Oh ne kadar güzel ya.
Evet, evet, evet.
Kaç yüzyıllık bir gelenek. <laughs> Çok teşekkür ediyorum, seni yormayayım.
Oldu, oldu. Ne demek ya, ne demek.
Kendine iyi bak Ahmet abi.
Hadi bakalım güle, güle güle.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.
Güle güle yavrum. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Efendim Mudurnu'yu dolaşıyoruz, geziyoruz, güzel dedik ama çok ilginç bir ana denk geldim. Daha önce hiç bulunmamıştım. Burada panayır varmış. Şimdi panayırı size bu yakışıklı gençler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhaba abi. Sözcü olarak Semih'i seçtik. <laughs> Semih söyle bakalım.
Yürü be.
Panayır ne kadar da bir kuruluyor? Ne yapıyorsunuz? Nedir burada eğlenceler?
Senede bir kuruluyor abi. Senede bir.
Senede bir.
Evet.
Ulan ne şanslı adam bak. Senede bir olan şeyi denk getirmişim ha. Ne kadar burada?
dört, üç dört gün
dört beş gün oluyor.
üç dört gün.
üç dört gün sürüyor.
Mudurnu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı bana? Hadi ondan sorayım.
Tarihi yerleri var.
Şusunu seviyorum de.
Tabiatı kalbi abi.
Helvası.
Helvası.
Helvası mı?
Helva yiyelim.
Yöresel yemekler var.
Tavuk, yumurta.
Kaşık sapı mesela.
Kaşık sapı.
Tavuk, yumurta.
Tavuk, yumurta. Burada tesisler var sanırım.
Evet.
Nasıl geçiyor hayat burada?
Aynen abi. Ee, bazen güzel geçiyor, bazen sıkıcı. Küçük bir yer olduğu için fazla gidecek bir yerimiz de olmaz.
Küçük bir yer olduğu için. İmkan biraz şey.
Evet.
Ama ta ama tarihi yerleri bayağı var yani.
Buradan Bolu'ya gidip geliyorsunuz şehir merkezine. Tarihi yerler bayağı var.
Saat kulesi, konakları hepsi var.
O zaman ben size teşekkür ediyorum. Ben şöyle bir
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
panayırı dolaşacağım ne var ne yok diye.
Geldiğiniz, keşfettiğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Bir isteğin var mı abi?
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz. Kediyle gezmeye devam ediyoruz. Bolu muhteşem bir doğaya sahip. Önümüz yol, görecek çok yerimiz var. Hadi atlayın arabaya. İkinci günde han kapısını açarak giriyoruz içeri. Efendim, Bolu gezimize devam ediyoruz. İkinci gündeki ilk durağımız da Bolu merkezdeki bu taş han. bin sekiz yüz dört yıllarında yaptırılıyor. Abdullah Ağa tarafından Yıldırım Beyazıt Camii'nin yanında. Hanın içinde de esnaf var. Gelin beraber bakalım. Burada bir çay demlenmişse belki bir çay da içeriz. Güne öyle başlarız. Bak eski doku ne kadar güzel korunmuş handa. Bir de aşağı taş han var. Sanırım o daha da önce inşa ediliyor ama şu an restoranmış. Burada bir beyle görüştük. O yüzden orayı görür müyüz göremez miyiz bilmiyorum. Çok güzel. Diyarbakır'da da böyle bir hana girmiştim. Orada kahvaltıcıların falan olduğu. Adını hatırlayamadım şimdi. Osmanlı'nın o zamanlarında bu hanlar çok meşhur tabii ki. İnsanlar geliyor, ticaret yapılıyor, gelen giden kalabalık hemen camilerin yanında. Bolu'ya yolunuz düşüyorsa şehir merkezine geldiğinde burada bir çay kahve molası verebilirsiniz. Size mola yeri bulduk. Biz ikinci güne Taşhan'la başlıyoruz. Sonra da Bolu merkezi gezeceğiz. Hadi bakalım.
Bolu'ya kendi aracıyla gelecekler için ufak hayat kurtaran bir bilgi vereyim. Bakın, park edilmez tabelası görüyorsanız, E D S tabelası görüyorsanız mutlaka dikkat edin. Çünkü biz burada çatır çatır ceza yedik. Burada park edilmeyen yere yanlışlıkla içinde bile olsanız park ediyorsanız ceza adresinize geliyor. Ayrıca bir bilgi daha vereyim. Hayatımda Türkiye'de göbekte geçiş üstünlüğünü bilen, sürücülerin bildiği tek şehir olarak Bolu'yu söyleyebilirim. Burada göbekte kimin geçiş üstünlüğüne sahip olduğunu herkes mi bilir? Herkes biliyor. Umarım Türkiye'nin <laughs> diğer şehirlerinde de bu trafik kurallarına uyma Bolu'daki gibi olur. Şimdi müzeye doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz gittiğimiz yerlerde tarihini bilmek, görmek için müzeyi geziyoruz. İkinci günde Taşhan'da gördük, bir kahve içtik. Şimdi müzeyi görelim. Bakalım müzede neler varmış. Hadi gelin. Buket, ne çekiyorsun?
Ah!
Yakalandın. Elinde ne var? Notlar mı var ha?
Evet, Bolu Müzesi'ne gidiyoruz. Bolu Müzesi'nde konuşacağım birkaç cümleye bakıyordum.
Hadi yürü. Bolu Belediye binasının hemen arkasında bulunan Bolu Müzesi'nde üç bin iki yüz seksen altı adet arkeolojik eser sergilenmekte. Müzenin arkeoloji salonunda Neolitik çağlardan Bizans dönemine kadar farklı uygarlıklara ait birçok eser kronolojik olarak sergileniyor. Bu eserler arasında Bolu merkezinde açığa çıkarılan Roma dönemine ait Herakles heykeli, kadınbaşı, Hermes büstü ve gladyatör mezar steli müzede sergilenen en önemli eserlerden. Claudiopolis antik kenti nekropolünde bulunan Roma dönemine ait bir tuğla mezar örneği de iskelet ve mezar hediyeleriyle birlikte arkeoloji salonunun içinde sergileniyor. Bolu Belediyesi'nin hemen karşısında her Bolu'ya geldiğimizde çikolata ve kolonya aldığımız bir İmren şekerlemecisi, kolonyacısı var. Çok güzel çikolataları var. Çok güzel kolonyaları var. Ben kolonyayı seviyorum. Aileden gelen bir şey. Yani anneannemden bu kolonya kültürünü almış biriyim. Pandemide o yüzden hiç zorluk yaşamadım. Şimdi size içerideki çikolataları göstereceğim ve tabii ki gelmişken çikolata alacağız. Değil mi Buketçim?
Tabii ki.
Tabii ki. Sonra da size çok güzel bir mantıcı göstereceğim. Mantı yemeye gideceğiz çünkü acıktık. Saatler yaklaşık bire geliyor. Çikolata, sonra mantı, sonra da doğaya kaçarız. Gelin bakalım. Aldım kamerayı.
Bolu'ya geliyorsanız iki ismi çok duyuyorsunuz. Bir tanesi İzzet Baysal. Ona bu videoda yer vermezsek olmaz. Kendisi Bolu'ya efsane katkılar yapmış. Birçok eser bırakmış. Yüzden fazla işte okul, kreş, hastane yapmış birisidir. iki bin on dokuz itibariyle kendi vakfında yazan bu ülkeye katkısı, Bolu'ya katkısı sekiz yüz küsür milyon T L'lerde. Düşünün, o kadar çok katkısı var. Gençlerin yetişmesinde, gelişmesinde. O yüzden biz de buradan e, ruhu şad olsun, ona selamlarımızı, sevgilerimizi, dualarımızı gönderelim. Bolu ile ilgili ikinci isim de Köroğlu. Arkamda heykelini görüyorsunuz. Meydanda böyle bir Köroğlu heykeli var. Kim bu Köroğlu? Onu da söyleyeyim. Babası Bolu Bey'in at seyisi. Bolu Bey'ine at bulmaya gidiyor. Bir at getiriyor. Fakat Bolu Bey atı beğenmiyor. Yusuf yanılmıyorsam kahramanımızın adı. Yusuf Bey'in gözlerine mil çektiriyor. Sonra onun oğlu Ruşen buna çok sinirleniyor ve Bolu Bey'inden intikam alıyor. Başkaldırının, dürüstlüğün, kötüye karşı durmanın bir sembolü kendisi. Selam olsun benden Bolu Bey'ine diye de altına not düşmüşler. Kör'ün oğlu, Köroğlu Ruşen ismi. Gençler mantı yemeye geldik ama bakın ne yazıyor. Pazar günü kapalıymış. Biz de pazar günü geldik tabii, bu kadar şanslıyız. Ulan Mudurnu'da panayırı tutturduk. Şurada da açık efsaneyi tuttursaydık çok iyi olacaktı. Neyse Buket, mantı yemiyoruz. Efsane mantı. Bakın gelirseniz burada mantı yiyin.
Ya!
Selamımızı söyleyin. Güzeldir. Efendim çıktık geldik Gölcük Tabiat Parkı'na. Gölcük'ü daha önce görmeyenler şu arkadaki evli manzaradan belki hatırlayacaktır burayı. Çok güzel bir yer.
Evet, burası da konuk eviymiş galiba, değil mi?
Evet, konuk evi. Çok keyifli bir yer. Etrafında yürüyerek dolaşıyorsunuz. Bir otoparkı var. Girişte arabayı bırakmanız gerekiyor. Ondan sonra yürüyerek bu küçük gölün etrafında dolaşabiliyoruz. Burası doğal mı? E, değil.
Doğal bir göl değil. Yapay.
Yapaydı, değil mi?
Hı hı.
Bir set gölü. Ama gördüğünüz gibi hani dedik ya böyle Bolu ağaçlarla göllerin iç içe olduğu bir yer.
Nilüferler.
Hani hafta sonu geldik. Pazar tabii biraz kalabalık, nüfus fazla.
Kalabalık.
Çok rahatsız etmiyor ama kalabalık. Hafta içi falan geliyorsanız burası bomboş olur diye düşünüyorum. Daha güzel olur.
Kesinlikle hafta içi geldiğimizde daha boş oluyordu.
Daha keyifli olur.
<laughs>
Diyorum ki kaçalım buradan. Doğanın içinde bir yerde güzel bir kahve demleyelim.
Götür beni aya aya.
Biraz sohbet edelim. Ne dersin?
Olur.
Hadi.
Evet, Bolu gezimizin sonuna geldik. Bolu gezimizi de böyle yaylalarda, güzel bir gün batımında, doğayla iç içe bitirelim istiyoruz. Bolu bizim uzunca süredir gelip gittiğimiz bir yer. Burayı çok seviyoruz. Sandalyenizi masanıza atıp herhangi bir yaylaya çıkabiliyorsunuz. İstanbul'a ve Ankara'ya çok yakın. Hani biraz daha insanlardan uzak, biraz daha böyle kafa dinlemek istiyorsanız, milyonlarca insanın pazar günü akın ettiği yerler yerine daha sakin bir yer istiyorsanız güzel bir seçenek oluyor.
Gelebilirsiniz. Evet.
Nasıl geçti iki günlük Bolu koşturmacası? Anlat bakalım.
Valla klasik olacak, güzel geçti.
<laughs> Bir soruyorum.
Farklı bir kelime kullanabilecek miyim acaba? <laughs> Bir daha sorar mısın?
Video...
Bir daha sor.
Buket, Bolu gezisi nasıl geçti?
Ah! <laughs>
<laughs> Haberin yokmuş gibi soruyorum.
Bolu gezisi iki güne çok güzel şeyler <laughs> sığdırmaya çalıştık.
Oh.
Ya yoruldum ve sırtımı ilk defa arkaya yaslıyorum. Sen de yasla. Heh, şöyle rahat.
Evet Yasan. Oh mis gibi.
Valla işte şimdi doğadayız. Aa, çok güzeldi gerçekten. Özlemişim burayı İstanbul'dan sonra.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca biz de Volkswagen Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bu seyahatimizde bize ulaşım sponsoru oldular.
Ha, evet.
Bu güzel kediyi bize yol arkadaşı olarak verdiler. Biz de kediyle çok güzel gezdik, dolaştık.
Evet, çok konforlu, büyük, e, bütün eşyalarımız falan sığdı içine, ekipmanlar, şunlar bunlar. Sandalye, masa.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok keyifliydi.
Bayağı böyle rahat at içine gez yani. O kadar keyifli.
At içi.
Ben çok beğendim.
Konforu da güzel.
Çok beğendim.
Güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet, Volkswagen'e.
En yeni videolarla yakın zamanda bu kadar arayı açmadan tekrar görüşeceğiz.
Açmayacağız inşallah. Evet.
Ee, kanala abone olmak bedava. Bunu hep söylüyorum. Sizden ücret almıyoruz.
Öyle değil mi? Bedava.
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 Olabilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Benimkine de bedava.
<laughs> Bu arada Bolu ile ilgili biz e, videonun başında söyledim ama tekrar söyleyeyim.
<laughs>
Hani biraz daha böyle hem pasımızı atmak hem keyif keyif gezmek için belli başlı yerlerine uğradık.
Evet.
Biliyoruz daha çok fazla güzelliği var.
Çok çok. Ya biz de biliyoruz da.
Kendimiz de geziyoruz ama <laughs> evet.
Ayırıyoruz onları bir sonraki videolara da gelmeye sebep olsun, değil mi?
Siz yine de videonun altına yorum olarak bildiğiniz yerleri yazabilirsiniz.
Aynen.
Bu videoyu izleyip merak edenler yorumlarda okuyabilir.
Hı hı.
Sözü fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Başka videoda, başka bir güzel vlogda tekrar görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu arada Mert Sezer kahve mi bu?
Evet.
Ben bunu evde içiyorum, çok hoş.
Efsane bir kahve.
Doğada da hoşmuş.
Mert Sezer diye bir çocuk getiriyor.
Mert Sezer. Mert Sezer. <laughs> Bak bak bak. Gülüşe bak. <laughs> Şey, kötü adam gülüşü gibi oldu.
Yapayım hemen. <laughs>
İşte benim videom böyle. <laughs>